Mehmet Özdemir, Silvan'da yaşıyordu. Mütevazi bir hayatı vardı. Elinden geldiğince ibadetlerini yerine getirmeye çalışıyor. Bu doğrultuda evlerinin yakınındaki camiye gidip geliyordu. Boş zamanlarını camide Kur'an okuyarak geçirmeye çalışıyordu. O dönemde camilere giden birçok kişi gibi kendisi de zaman zaman camiye gitmemesi noktasında uyarılar da alıyordu. iki bin yılının hemen başıydı. Bir ara camide bulunduğu bir sırada gelen polisler camidekileri uyarmış, kendilerince bazı nasihatler de yaptıktan sonra ayrılmışlardı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Mehmet, Silvan'dan oturuyorum. Ben Silvanlıyım. Silvan'dan kaldığım evde toprak bir evdi. Bize cami yakındı zaten. Camiye gittiğimden o zaman camiye giden insanlardan suç oluyordu. Namaz kılıyordum. <clears throat> Kur'an okuyordum. Gelip gidiyordum camiye. O zaman bize camiye gitmeyin diye uyarı geliyor. Geliyordu yani. E biz de Müslümanız. Müslüman olduğumuz için camiye gitmemiz gerekiyordu. Zaten camiye gidiyorduk. Beş vakit namazımızı kılıyorduk camide. Böyle devam ederken iki binde bir arada camide baskın oldu. Gelip baktılar, dilediler, konuştular, gittiler.
Çok değil, aradan yaklaşık yirmi gün geçmişti ki polisler bu kez kalabalık bir şekilde evini basmışlardı. Bunu duyan Mehmet Özdemir oldukça şaşırmıştı. Kapıyı açmaya gitmişti ki daha yetişmeden polisler kapıyı kırmış, Mehmet Özdemir'i yere atıp üzerinde oturmuşlardı bile.
yirmi gün geçtikten sonra ben evdeydim. Akşam yemeğin üzerindeydim. Baktım çocuklar beni çağırdı, diyor baba havlumuzda dolu polistir. Ben dedim oğlum suçumuz yok. Herhangi bir e, vurucu, kırıcı hareketimiz yok. Polis niye bizim havlumuza gelmişler? Niye bizi sordular? Çocuklar dedi baba valla doludur, çok gelmişler. Dışarıda da var. Kapıyı açar mı? Ben dedim tamam siz durun, ben kapıyı açacağım. Daha kapıya varmadan küfürle, hiddetle, şiddetle kapıya vurdular ve polisle kapıyı beraber içeriye girdiler. İçeriye girdiler. Ben çağırdım, dedim hemşerim sakin olun, zaten kapıyı açmaya geliyordum. Niye siz kapıyı kırıldın? Niye içeri, içeriye kapıyla beraber girdin? Niye küfür yapıyorsun? Ne olmuş? Neyi, neyi neysidir? Hele bir, bir sorun. Bir kelime daha konuşma fırsatı vermeden beni yere attılar, yüzüstü yere serdiler. İki saat sırtımın üstünde iki kişi oturdular ve o arada küfür, soyma, doyma, vurmak zaten ortada bellidir zaten. Onlar prensipidir zaten.
Mehmet Özdemir şaşkındı. Çok geçmeden polis şiddetinin gerekçesini anlamaya başlamıştı. Meğer okkalı bir şikayet polis şiddetinin temel gerekçesi oluvermişti. Hepsi belli bir odaya yönelmiş şikayet konusu olan define değerindeki malzemeyi aramakla meşgul olmuşlardı. Ellerinde kazma kürek, evin içini odaları kazdıkça kazıyorlardı. Bakalım neymiş polis şiddetinin gerekçesi ve şiddete konu olan şikayet gerekçesi.
Ondan sonra baktım herkes o taraf, bizim öbür odaya gittiler. O odada demek ki bize şikayet yapan demişler, adam öldürmüşler, toprağı, şey, evin altına göm, gömülmüşler. Bunlar iki oda yeri alt üst ettiler. Bir şey görmediler. Yalandır zaten her şey. Doğru değildi.
Geldi o kazmayla, o o kazmayla, o e, şiddetle iki üç saat arada geçti. Ben yüzüstü yerdeydim. İki kişi benim sırtımda oturmuştu. Birisi de, birisi de ara sırada kafama tekme atıyordu. Ondan sonra her şey baktılar, hiçbir şey yok. Not vardır, aradı not yoktur. Cenaze vardı, cenaze yoktu. Her şey ortada yalan çıktı. O şiddeti, o yalanı, o vurmayı, o kırmayı hep boş ve şiddet gösteriyor ki bunlar herkese böyle zulüm yapmışlar ve belki ben sonucu bir insandım.
Kazma kürek işi saatlerce sürmüştü. Bu süre zarfında yerde yüzüstü yatırılan Mehmet Özdemir, sırtında oturan polislerden yediği dayağın haddi hesabı yoktu. Derken arama, kazma faaliyetleri bitmiş, şikayete konu olan hiçbir şey ortaya çıkmamıştı. Asılsız bir şikayetin kurbanı oluvermişti. Ama Mehmet Özdemir'in işi bitmemişti. Daha çekecek çok çilesi vardı.
Bunlar beni kaldırdılar. Çaketimizi üstümde sardılar. Beni arabaya götürdüler. O gün, o gece, gecenin zaten sekiz dokuz arasıydı. Silvan polis okulun alt bölümden, Bodrum'dan iki gece iki gündüz beni orada tutuldular. Ve yemek ya su veyahut oturma bir sandalyede vermediler, bulamadılar. İki gece iki gündüz Şubat'ın ortasından kar yerde biz ayakta kaldık. Ayakta kaldıktan sonra iki gün sonra aynı şeklinden çaketimizi üzerimize attılar, gözümüzü de kapattılar. Bizi araba koydular, başımızı koltuğun altına koydular. Diyarbakır'a kadar başımı kaldırmaya fırsat vermediler. Bir sefer boyum ele ağırdı, ben başımı biraz kaldırdım, baktım bir dipçik başıma geldi. Bizi tanıtmaya çalışıyorsunuz diye küfür yaptılar.
Silvan'da iki gün tutulduktan sonra yine karga tulumba alınıp Diyarbakır Emniyetine götürülen Mehmet Özdemir, asılsız şikayetin bedelini kime, ne şekilde ödeyeceğini belki de hiç hesaplayamamıştı.
Bizi götürdüler Diyarbakır'a. Diyarbakır'a zaten gözaltına alındı. O arada zaten küfürle, vurmakla, tekmeyle oraya kadar zaten onların prensipidir zaten. Onların şiddeti zaten herkes biliyor, bellidir. Ondan sonra bizi bir hücre, beni bir hücre koydular. O hücrede bir gece kaldım. Ertesi gece geldi sordular. İsim sordular. Falan isim kimdir bilmiyorum. Falan isim kimdir bilmiyorum. Falan isim kimdir bilmiyorum. Ertesi gece beni başka odaya koydular. O odaya çıkarttılar, başka odaya koydular. Üçüncü gece ben ben tam e, işkence odasının karşısındaki odaya koydular. E, işkenceyi görüyorum yani, çağırıyorlar, bağırıyorlar, imdat, feryat. Demek ki psikolojik beni oraya götürdüler. Bunlar bir şey anlatsınlar diye beni oraya koydular. E benim yanımda ne var ki ben söyleyeyim? Ben ne görmüşüm ki? Ben ne diyeceğim? Neyse beni üçüncü gün işkenceye aldılar.
Diyarbakır Emniyetinde ilk iki geceyi sadece sorguyla geçiren Mehmet Özdemir, üçüncü geceyle beraber o dönemin emniyetteki gerçekliğiyle artık yüz yüze kalacaktı. O gerçeklikte insanlık onurunu ayaklar altına alan her türlü işkence yönteminden başka bir şey değildi. Uğradığı işkenceyi anlatan Mehmet Özdemir'in sözleri aslında o dönemde emniyette işlenen insanlık suçlarının aynası gibiydi.
İşkencede de zaten biz görmüşüz, kimse görmesin yani. O vahşeti, o o hıddar zalimliği, o feryat zaten her taraf feryat. Ondan sonra söylediler bizi. Ben söyledim, dedim utanmıyorsun. Siz erkeksin, erkeki söylüyorsun. Siz Allah'da korkmuyorsun, utanmıyorsun. Yani bu dedim İsrail'le böyle yapmışlar. Siz İsrail'den daha geçmişsiniz. Yani erkek erkeki nasıl soyuyorlar? Utanmıyorsunuz. Biz Müslümanız, suçumuz nedir? Niye bizi soyuyorsunuz? Küfür yaptılar, tekme vurdular, söydüler, soyun. Bizi çok affedersen çırılçıplak yaptılar. Bir battaniye ayağıma bağladılar. Bir battaniye koluma ve boynuma bağladılar. Sırt üstü bıraktılar. Bu ilk, ilk gecedir. Ondan sonra iki kişi göğsüme oturdular. Bir kişi de ayağımın üzerine oturdular. Göğsümdeki oturan birisi naylon çekti kafama.
Birkaç tane isim bana sordular. E ben ne bileyim Silvan'dır. Silvan büyük bir ilçedir. Ben tanımıyorum. İlla diyorlar sen tan desin ben tanıyorum. E ben tanımıyorum. Ben nasıl söyleyeceğim? Ben kimin boyu günahı boyuma atayım? Ondan sonra adam naylon, naylon sıktılar. İnan Allah'ta o iki kişi göğsümde düştüler. Karnı öyle şiştiler. Bir sefer inan Allah'ta yani ruh dizime kadar geldiler. Baktım birisi çağırdı diyor öldü, kaldır. Naylon kaldırdılar. Bana dedi dayı bak sen günahsın. Sen gidersin zaten sen ölü çıkacaksınız. Ya bize yardımcı olursunuz. Ya bu, bu sana sorduğum adam ismi vereceksiniz ya gideceksiniz. E bilmediğimi insan ben nasıl onun günahı boyuma atayım? Niye ona şikayet edeyim ki? Ben görmemişim, tanımıyorum. Ben ne diyeceğim? Ben camiye gitmişim, namaz kılmışım, gelmişim. Eğer camiye gitmek, namaz kılmak suçsa, hadi bakalım onların ismi de söyleyeyim. Ama suç değil, herkes gelip namaz kılıp gidiyorlar, çıkıyorlar. Bana dedi dayı bak, bir daha naylon sıkarız. Sen öyle kolay kolay elimde tabi tabi poşa geçiriyor.
Poşet geçiriliyor başa.
Böyle aniden tam çeneye kadar bütün kafası naylon altına koyuyorlar, hava almasın diye sıkıyor. Öyle sıkıyor ki insan nefes alamıyor. İnan Allah'ta o arada kelime-i şehadet ağzımla getirmedim. Çünkü ağzım kapalıydı. Karım şişmişti. İçinden kelime-i şehadet getirdim. İçimde dedim kim bana ne, ne hakaret yapmışsa bunlar dışarı. Bunlar değil. Herkes helal olsun zaten ben ölüyorum. Buna rağmen bu insanlar o hıddarca, o vahşice, o işkenceyi devam ettiler.
Mehmet Özdemir'i vahşi işkence metotlarıyla ölümün kıyısına götüren işkenceciler bazı isimler söylüyorlardı ve bu isimleri tanıdığını zoraki söyletmeye çalışıyorlardı. Tanımadığı kişi isimlerini ikrar etmeye yanaşmayan Mehmet Özdemir perişan hale getirilirken bu kez iyi polis rolüyle farklı işlere girişme teklifiyle karşılaşıyordu. Muhbirlik veya işbirlikçiliğin diğer bir adı olan bize yardımcı ol telkini Mehmet Özdemir'in önüne tek seçenek olarak sunulmuştu.
Devam ettiler.
Birisi dedi bırakın dayı günahtır. Dayıya işkence yapmayalım. Zaten ne dese dayı diyecekler. Dayı diyor, bak ne kadar size güzelce konuşuyoruz. Filan kes, filan kes, filan kes, filan kes kimdir? E ben onları tanımıyorum. Sadece dört kişinin ismi bana söyle. Ben onları bilmiyorum, tanımıyorum. Nasıl ben söylemem? Kimin günahı boyuma alayım? Ben bilmiyorum. E diyor o zaman bize yardımcı ol. Nasıl yardımcı olayım? Gel altı ay bizimle kal. Seni arabayla eve götüreceğim ve bindireceğim, indireceğim. Siz beni öldürse de, bıraksa da bırakmasa da ben kimsenin günahını almayacağım ve söylemeyeceğim. Ben cansız burada çıksam da bir kelime ağzımda çıkmıyor. Çünkü ben bilmiyorum. Bilmediğim şeyleri ben nasıl söyleyeyim? Ben söylemem. Bana dedi dayı bak, o kadar saygı gösterdik, yeter. Eğer sen bize yardımcı olmasa, eğer sen bu insanların ismi söylemezse, sen cansız burada çıkacak, buradan çıkacaksınız. Ben de dedim hemşerim, bak tekrar ediyorum. Beni öldürse de, öldürmese de, bıraksa da, bırakmasa da ben bu insanları tanımıyorum ve size de yardımcı olmayacağım. Siz bu, bu vahşete karşı sana yardımcı mı, size yardımcı mı olacağım? Bu zulme, bu hakarete, bu vahşete karşı eğer ben size yardımcı olsam demek ki ben de sizin ortağı oluyorum.
Dolaylı muhbirlik ve işbirlikçilik teklifini reddeden Mehmet Özdemir yine farklı işkence yöntemleriyle baş başa kalmıştı. Yine yere uzatılmıştı ve bu kez poşetli seansın aksine elektrik seansları devreye sokulmuştu. Suçlu kabul edilen kişilere karşı belki ağır işkence yöntemlerinin bir izahatı olabilirdi. Oysa sadece işbirlikçilik teklifinin benimsetilmesi adına yapılan bunca işkencelerin nasıl bir izahatı olduğunu herhalde sadece o dönemin işkencecilerinin bilebileceği bir durumdu.
E o zaman baktım pıs pıs yaptılar. Yine beni özlediler, diyor Ceylan getir. Ceylan'ı getirdiler. Ceylan getirdiler, bana dedi bak Hacı dayı, eğer sen bu söylediğimizi tesdik ederse ayağın baş parmağı oynat, sizi bırakacağız.
E baktım ceylan verdiler. Yani çok affedersen insanların bütün vücuduna ceylan bağlanıyor. Baktı orada da bir şey elde etmediler. Çünkü ne, ne diyeceğimi yok yani. Ben ne diyeceğim yani. Ben bir şey yapmamış ki ben söyleyeyim. Ondan sonra baktım Ceylani parmağına, ayakımın baş parmağına bağladılar. Ondan sonra orada kaldırdılar, çağırdım, bağırdım. Ceylandır, zordur biraz. Yani insan dayanamıyor yani. Buna rağmen onlar ayakla, tekmeyle, küfürle bunun üzerine bunları da ekliyordu. Bir sefer baktım, ben perişan oldum. Parmağımı oynattım. Parmağımı oynattım, baktım Ceylani kesildiler. Tamam dayı, öyle güzelce söyle. Dedim ne söyleyeyim? Peki niye parmağını oynattın? Dedim ya canımız çıktı ben. Tabii oynatayım. Yine başladılar. Başladı etti, etmedi, ağzında bir kelime çıkmadı.